Ne geziyorsun bu videolarda? Diş ağrısı nasıl geçer, çürüklerden nasıl kurtulurum falan. Bunların umuduyla mı geziyorsun? Ben sana ömrünün sonuna kadar diş ağrısından ve çürüklerden nasıl kurtulacağını bu podcast'te anlatacağım. 9. Köy Podcast'a hoş geldiniz arkadaşlar. Diş bakımı nasıl yapılır? Diş ağrısı nasıl geçer? Çürüklerden nasıl kurtulursunuz? En büyük problem olan 20'lik dişler ve de sonrasında sağlamanız gereken ağız bakımınız nasıl olmalı? Eğer dişlerinizde çürük varsa sürekli olarak çürük yerini düşünürsünüz. Dilinle orayla oynarsın. Bir şey yiyeceğin zaman tedirgin olursun. Soğuk şeyler yiyip içemezsin. Mesela dondurma yemek, eğer ağzında ağrıyan bir dişin varsa neredeyse mümkün değildir. Şekerli şeyler yiyemezsin. Çünkü şekerli şeyler sürekli olarak dişinde zonklama yaratır. Ağzın hep çok kötü kokar. Bunun nedenini hiç düşündün mü? Çok basit bir sebebi var. İğne korkusu, doktor korkusu, hastane korkusu. Küçükken hepimizin aslında iğne ile doktorla korkutulmamız yatıyor bunun altında. Hatta bununla ilgili neden insanlar aşı karşıtıdır? Bununla ilgili de bir podcast hazırlıyorum. Yani bunu çektirmiyorsun. İş yerinde huzursuzluk, çalışamıyorsun, işine odaklanamıyorsun. Aile ve arkadaşlarınla sürekli kavga ve sinirlilik halinde olabilirsin. Diş zonklaması ve diş ağrısı seni sürekli bitkin ve moralsiz gösterir. Kendi kendine birçok bahane üretebilirsin. Mesela ben sana çok klişeleri söyleyeyim. Ben zaten o tarafla yemek yemiyorum der ama aslına bakarsanız koyunların geviş getirdiği gibi yemek yer. Onu oradan oraya atar. Ağrımıyor der. Ağrıdığında zaten ben gideceğim dişçiye der. Ama dişin zaten sadece kökü kalmış. Çenen koptuğunda mı gideceksin? Ne zaman gideceksin? Daha sonra dişin kökü de ortadan kaybolur. Çenesi kopar. Ağrısa zaten gideceğim yani. Çenem koptu ama o taraf ağrımıyor. Halbuki eline geçse morfin versem morfin vuracak. Ağrıdan bayılayım da kurtulayım diye. Bir bahane daha var klasik. Senede bir zaten doktor kontrolüm var. O zaman ben zaten baktıracağım diye. Habire bununla cebelleşmek, bu ağrıya inat ederek dayanmak. Burada dipnot geçeceğim. Ya yalan söylüyor ya da %99 o kontrole gitmeyecek. Bak ne yapacaksın biliyor musun? Bir sene geçti ya. Bunu bir yerde yakalayacaksın. Ağzını zorla açıp fenerle bakacaksın. O dişi yaptırmış mı yaptırmamış mı? Ben size söyleyeyim %99 yaptırmamış. Ağzınızda çürük dişlerinizin olduğunu anladıktan sonra günde 5 kere diş fırçalamaya başlarsınız. Gider listerini alırsınız. Ağzınızı çarkalarsınız. Yeni diş fırçası alırsınız ve bunun geçmesini umarsınız. Bu gerçekten de çok boş bir çaba. Ben size ne yapacağınızı söyleyeyim. Doktor ve diş korkusundan bu yaptıklarınıza ömür boyu razı olacağınız yerine 10 dakika dişçi koltuğuna oturup bundan ömür boyu kurtulabilirsiniz. Sevdiğiniz yemekleri Yediğinizde keyif alabilirsiniz. Çünkü her yaptığınızda tedirginsiniz. Gün içinde sürekli orayı düşünüyorsunuz. Dilinizle orayla oynuyorsunuz. Yemek yerken acaba oraya gelecek mi diye tedirgin oluyorsunuz. Geldiğinde oturduğunuz yerden zıplıyorsunuz. Bazı çürükler gerçekten böyle. Benim 3. molar dişim kırılmıştı ve ben inat edip gitmemiştim. O sıralar sigara falan da içiyordum. Bir gün döner yerken nasıl olduysa o dönerin içindeki ufacık bir kemik parçası o kırık dişin içindeki o küçücük sinir noktasına geldi. Yani böyle bir ağrı gerçekten yok. Kör kurşuna falan, böyle yorgun kurşuna falan denk geldim zannettim. Sizin yaptığınız hatayı yaptım. Dişçiye gitmedim ve ısrarla orayla yemek yemedim. İşte oraya diş macunu sürdüm. Orayı uyuşturdum. Buz bastım. Belirli bir süre buz kalıbını basarsanız orası uyuşuyor. Yani bir saat falan götürüyor. O tarafla yemek yemedim. Ama bunun sonucunda umut ettiğim gibi dişim tekrardan yapılanmadı. O çürük her zaman orada kaldı. Zaten ben sigarayı bıraktıktan sonra dişlerimi yaptırmıştım. Orada da şöyle bir bana zarar oldu. Bu dişi zamanında yaptırmadığım için bu diş ufak ufak kırılmaya devam etmiş. Dolguyla kurtarabileceğim dişe kaplama yaptırmak zorunda kaldım. Ufacık bir iğne ve bir dolguyla kurtulacakken ilk önce gidip sinirlerini aldırdım. Daha sonra tekrardan gittim. Ölçü alındı. Tekrardan gittim, prova yapıldı ve kaplama takıldı. 5 dakikada bitecek iş benim 3-4 günüme mal oldu. Zaten dişten korkuyorsanız gidip 5 dakika oturacağınıza neden 3 gün daha gideceksiniz? Aşırı mantıksız. Bir diğer en önemli husussa 20'lik dişler. Eğer ki bu 20'lik dişleri zamanında çektirmezseniz bu dişler çenenizde çıkacak yer bulamadığı için en arka dişten olmak üzere yavaş yavaş bütün dişlerinizi itekleyerek çapraştırıyor. Yani dişleriniz böyle büzüşmüş gibi eciş bücüş oluyor. Drakula gibi. Bunun sonucunda artık diş fırçası dişlerinizin arasına tam girmemeye başlıyor. O zaten 20'lik dişler kesin çürüyecek. Çıkamıyor çünkü sürekli olarak orada. Zaten bu dişlerin çıkabileceği herhangi bir alan yok. Orada çapraz bir şekilde gömülü olarak duruyor. İçine sürekli organik madde giriyor ve bunlar bir süre sonra çürüye sebep oluyor. Arasına diş ipi falan da girmez. Doğru düzgün diş fırçası, diş macunu da girmez bu 20'lik dişlerin. Bu dişleri aldırırsanız 20'lik dişlerin çapraştırdığı ve büzüştürdüğü, ya buna da bir tabir bulamadım ama eciş bücüş yaptığı dişleriniz kurtulmuş olur. Çok basit bir operasyondur. İlk önce bir tarafa alır doktor, daha sonra diğer tarafa alır, yani çenenizin sağ tarafını alır. Siz sol tarafıyla yemek yersiniz. Burası iyileşir. Daha sonra diğer tarafa alır. Orası iyileştikten sonra zaten operasyonunuz bitmiş olur.
Bunu yapmazsanız da dişlerinize daha sonra ortodontiste tel taktırmak zorundasınız. Ya hep zarar, görüyor musunuz? Gitmediğiniz sürece %100 zarardasınız. Ya %1 karınız bile yok. Eğer şu an dişin ağrıyorsa, elin böyle yanağında duruyorsan, gözünün biri de kısılır, hatta kulağına da vurur, şakaklarına da vurur o. Ben bu ağrıları çok iyi biliyorum çünkü ben 16 tane diş yaptırdım. Bunlardan 4 tanesi 20'lik dişti. Birçok dişime kanal tedavisi yaptırmak zorunda kaldım. O da çok eziyetli bir durumdur. Yani sen bu dişinden korkuyorsan kanal tedavisi videolarını izle. Adam o dişinin korktuğun yerine çiviler sokuyor. Hani yaptıracak olan arkadaşlar korkmasın, hissetmiyorsun. Zaten diş fobin varsa, doktor fobin varsa bu sefer iğneden de korkuyorsan bunu bir kere yaptırıp 5 dakikada kurtulacağına 3 gün boyunca bunun eziyetini çekiyorsun. Bunun neresi mantıklı? Hiçbir yeri mantıklı değil. Bütün hayatınızın sonuna kadar bu diş yüzünden hayat kaliteniz berbat duruma geliyor. Ben dişlerimi yaptırana kadar sürekli orayla oynuyordum. Aklımda sürekli o dişler vardı. Yemek yerken o dişler vardı. Bir şey içerken o çürük dişler vardı. Acaba ağrıyacak mı diye sürekli tedirgin oluyordum. Yaptırmamak gerçekten de çok çok büyük zarar. Şimdi kısaca özet geçip podcast'ı burada bitirelim. Diş ağrısı nasıl geçer? Diş ağrısı çürüklerini yaptırarak geçer. Doktora gideceksin. Çürüklerden nasıl kurtulurum? Çürüklerden oluşmaması için dişlerini fırçalayıp listerinle ağzını çarkalayarak, eğer ki oluşmuş çürüklerin varsa diğer yandaki dişlerini de çürütüp seni 2-3 dişinden daha etmemesi için doktora gidip 5 dakikada yaptırarak kurtulabilirsin. 20'lik dişlerden nasıl kurtulurum? 20'lik diş ağrısından nasıl kurtulurum? Doktora gidip bu dişleri çektirerek ve bunun sonucunda da dişlerinin eğri olmasını, çapraşmasını ve buraya girmeyen diş fırçası, diş ipleri yüzünden başka dişlerinin de çürümesinden kurtulursun. İstediğin gibi dondurma yersin, yemek yerken tedirgin olmazsın, soğuk şeyler yerken tedirgin olmazsın. Sürekli dilini götürüp oradaki çürüklerle ve o dişlerle oynamazsın. Kavga ve sinirlilik durumun olmaz. Bitkin ve moralsiz görünmezsin. İşine daha iyi odaklanırsın. En önemlisi de biz sosyalleşen bir canlıyız, sosyal bir canlıyız. Ağzınızın çok kötü, yani hatta lağım gibi kokmasından kurtulursunuz. Eğer çürük dişiniz varsa ne yaparsanız yapın bu koku gitmez. İster listerin çarkalayın, ister günde 5 kere dişinizi fırçalayın, bu gitmez. Şimdi ne yap? Eğer bir dişçin varsa dişçine git. Yoksa çevrendeki insanların daha önceden gidip tecrübe edindiği bir dişçi varsa onlardan numarasını al, randevu al ve git. O da yoksa Google Maps'e gir, diş polikliniği yaz ve sana en yakın dişçileri araştır, yorumlarına bak. İnternetten, Google'dan tavsiyeler al.
ve bu dişini yaptır. İsterse 500 TL olsun, isterse 1000 TL olsun. Bütün çürüklerinizi yaptırıp düzgün bir hayata dönmeniz bir asgari ücrete mal olsun. Yine de yaptırın. Bütün işlemleriniz bittikten sonra da güzelce dişlerinizi temizletin. Kendinize yeni bir fırça alın. Fırçalarınızı her 6 ayda bir değiştirin. Mutlaka ve mutlaka diş ipi kullanın. Ağız çarkalama losyonu Listerine alın. Ben de Listerine'in 6 in 1 yazanını tavsiye ediyorum. Ben hepsini kullandım. Benim görüşüm olarak en iyisi o. Diş ipinde de sapan şeklinde olan var. Normalde elinize alıp dolayıp da parmakla yaptığınız zor oluyor. Fakat böyle küçük bir torba içinde 100 tane, hani çocuklukta sapan sıkardık ya, aynen onun şekline benzer bir kullanıp atmalık diş ipleri var. Kullanılması çok kolay. Ondan alın. Diş ipini mutlaka çekin. Ben dişlerimin tamamını yaptırdıktan sonra düzenli olarak dişlerimi fırçalıyordum. Listerin çarkalıyordum. Çok dikkat ediyordum. Yine de bir dişim çürümüştü. Bunun da sebebi diş ipi çekmememden dolayı. Hatta orada doktor diş ipi çekerek arasından çıkan yemek artıklarını bana göstermişti. Bu podcast'i burada bitiriyorum arkadaşlar. Siz de yorumlara şu anda ne durumda olduğunuzu yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar sizlere tavsiye vermeye çalışırım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.